Bir tarafta doğal tulum peyniri, diğer tarafta orijinal olduğu iddia edilen tulum peyniri. Hangisinin gerçek, hangisinin sahte olduğunu bir kedi test etti. Görüntülerin adresi Erzincan.
Sağlıksız ürünlerden uzak durunuz. Çoğu kimyasal.
Erzincan'da bir tulum peyniri üreticisi sahte gıda ürünlerine dikkat çekmek amacıyla ilginç bir deney gerçekleştirdi.
Erzincan tulumu diye satılan sahte ürün. Nişasta ve kimyasal ürün içerikli bir peynir. Şimdi testini yapacağız. Yani hayvanların bile yemediği bir ürün.
Bir tarafa yaylalarda üretilen tam yağlı koyun peynirini, diğer tarafa ise pazarda satılan yaprak tulum peynirini koydu.
Yaprak tulumu. Bunlar genellikle etiketsiz oluyor ama etiketlisi de var. Bu ürünler ne yazık ki kimyasal ürünler, nişasta ve kimyasal ürünlerden yapılan sağlık için son derece zararlı bir ürünler.
Her iki peyniri de bir kedinin önüne koydu. Kedi peynir satıcısının sözlerinin doğruluğunu onayladı.
Hatta şöyle önce yaprak tulumunu koyuyorum. Sonra bunu koyuyorum. Evet, onu kokladı, yemedi. Gördüğünüz üzere hayvanın bile yemediğini ne yazık ki insanlara yediriyorlar değerli dostlar.
Bir kediyle sınırlı kalmadı. Hazırladığı peynirleri başka bir kediye daha ikram etti. Sonuç yine aynıydı.
Tulumunu öne koyuyorum. Erzincan tulum peynirini arkaya koyuyorum. Şöyle uzaklaşıyorum. Kedi geldi, kokluyor şu an. Bakın kokluyor. İkincisine bakacak muhtemelen. Ben uzaklaşıyorum. Evet. Önce onu kokladı. Sonra Erzincan tulum peynirini yemeye başladı. Evet, diğer kedi de hemen geldi, kokladı. O da döndü Erzincan tulum peynirine.